Şimdi Ali Kırca'yı tanırsın ekranda. Ali Eurovision'da görevliydi, haber merkezinde. Ondan da çay ocağı çok güzel çay yapar. Benim de çay sevdiğimi biliyorsun. Sabahları Ali'ye giderdim. Hem muhabbet hem çay. Bir gün gene gittim oraya. Bu şey telex makinesi hor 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 çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Sayfa bitince Ali yırtıyor. Burada da bir sandık var. Oraya atılıyor. Ve Ali'nin yüzünde bir şey. Çok seviyorum Ali Kırca'yı. Böyle bir tebessüm falan. Böyle ama acı bir tebessüm derler ya. Öyle bir tebessüm. Ali ne iş dedim ya. Ya sorma dedi ya. Avrupa birbirine girdi dedi. Başta İngiltere olmak üzere. Bütün televizyonlar bu yayını yapıyor. Haber veriyor. Bizden çıt yok. Bize geliyor, ben çöpe atıyorum. Yayınlamıyorlar. Konu ne dedim? Adamın biri şeyi arıyor. Televizyonu arıyor. BBC'yi sanıyorum. Diyor ki ben diyor şu tarihte, şu saatte, şu meydanda kendimi yakacağım diyor. Çekin diyor. Bir şeyi protesto ediyor adam. Hakikaten adam geliyor. Bunlar da ekip gönderiyor ama. Ne olur ne olmaz diyor. Adam geliyor kendine benzin mi artık neyse döküyor. Yakıyor, yakar yakmaz bunlar itfaiyeye haber veriyorlar. Arada 52 saniye var. Bu haber verme ile yakma arasında. Daha önce haber verseler tedbir alacaklar, adam ölmeyecek. Ve kamuoyu diyor ki yani siz ne biçim şeysiniz, insansınız diyor. Niye haber vermediniz diyor. Televizyoncular diyor ki biz de polis değiliz diyor. İtfaiye de değiliz diyor. Biz de bir olay olduğu zaman biz bunun haberimizi yaparız, yayınlarız. Ve ortalık birbirine giriyor. Televizyonu tutanlar, itfaiyeyi <laughs> tutanlar, bilmem ne yapanlar. Ve bütün bu şeyi haftalarca sürüyor. Açık oturumlar, şunlar, bunlar, insan hakları, cantlar, cotlar. Ve bütün telex'te hepsi kutuya gitti. Ve TRT'de yayınlanmadı.